Yeni bir sezon, yeni bir Royale Pass videosu ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sezon 18 Royale Pass alacağız. O halde geçelim. Royale Pass'imizi almadan önce ödüllerimize bakalım hemen. Retro dansçı seti diye bir setimiz var. Veya şunu da seçebiliyormuşuz. Disco ritimleri diye. Ben bunu seçeceğim. Güzelmiş. Altında bir tane elektro düşler AO'muz var. İlerliyoruz. Burada sezon 18 avatarı var. Devam edelim. Disco ritimler süslemesi var. Bir tane pembe çanta süslemesi bu sanırım, evet. Silah sandım da değilmiş. Devam edelim. Ölümüne dostlar diye bir dansımız var burada normal Royal Pass'te. Altında da bir tane Royal Pass avatar çerçevesi var. Sezon 18 altında yazıyor. Bir tane çantamız var. Gece topluluğu sırt çantası. Benim çantayla ilgili düşüncelerim pek iyi değil arkadaşlar. İyi yapamamışlar bu çantayı. Bana göre. Daha kaliteli bir şey yapabilirlerdi. Neyse. Sorun yok. Bir tane karın davul diye bir dansımız var Royal Pass'te. Burada bir tane gece ve mavi kaplama uçağımız var. Bir de normal Royal Pass'te elektro düşler paraşüt diye bir paraşüt veriyor 30 levelde. İlerleyelim bakalım. Bir tane avatar veriyor. Akortçu avatar diye. Normal Royal Pass'te bir tane VSS desenimiz var. Harika yapmışlar VSS'i. Pembe ve mavi VSS. Bu şekilde. Burada iki tane şans tanıyor size. Hangi karakteri almak istiyorsanız alabiliyorsunuz. Yani set. Gece dansçısı seti. Ben bunu alacağım. Bu da elektro düşler seti. Aslında VSS'e uyumlu ama pek sevmedim. Bu daha iyi geldi bana. İlerleyelim bakalım. Bir tane kaskımız var. Kask sete uyumlu. Bana göre. Hem şekilli de. Devam ediyoruz. Bir tane sis bombası desenimiz var. Retro dansçı sis bombası diye.
Bir tane Kar 98 desenimiz var. Retro dansçı. Oo, harika yapmışlar bu arada bunu. Çok güzel olmuş. 80 levelde. Bir tane dansımız var, akortçu diye. İlerleyelim bakalım. Akortçu kafası diye bir başlığımız var. Bu arada set çok uyumlu oldu ya. Başlığa filan. Bayağı harika oldu. Bir tane gözlüğümüz var burada, güzelmiş. Akortçu gözlüğü. Ve 100 RP setimiz. Evet, 100 RP setimiz gerçekten destansı yapmışlar. Giysi görünümüydü az önce görmüş olduğunuz. Set filan her şey uyumlu. Biz de ne yapalım? Royal Pass'imizi alalım. Bas yüksel'de tıklayalım. 600 UC ile Royal Pass'imizi alıyoruz. <laughs> Tamam. Hemen alalım ödüllerimizi. Bu mu? Bu mu diyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Evet. Disco ritimleri seti. Elektro düşler avuk. Disco ritimleri şapkası. Disco ritimleri gözlüğü. Güzel. Tamam. Şuradan ödüllerimiz varmış. Free diyor. Hemen free de alalım. Şunları da alalım. Bunlar çok lazım olacak bu arada sizlere. Eğer yüze gelmek istiyorsanız. Bir de şurada bir yerde neyi vardı bizim? Şu 5 RP'leri kullanayım ya. Burada da 500 RP sezon 18 kartım var. Hemen bunu da kullanıyorum. Birden 6 olduk. Hemen ödüllerimizi alalım. UC'yi tabii ki seçeceğim. Evet, ödüllerimiz var bayağı. Güzel. Maceraya çıkalım. Bunu da çevirelim hemen. Aa, bir tane çevirebiliyorum. Oo, avantaj sağladı bana sanırım. Hayır, doğrudan ilerlemeyeceğim çünkü gidecek. Biliyorum. Tamamdır. Hemen başka ödüllerimize bakalım arkadaşlar. Burada sezon 12 sandığımız var. Eğer alamayanlar varsa sezon 12'de PUBG Mobile böyle bir avantaj sağlamış. Bu şekilde. Bir tane PP Bizon desenimiz var. Sezon 12'nin bunlar. Bir tane de UAZ desenimiz var. Yıl dönümü özel UAZ'mış. Uçak desenimiz var. Bu bende var sanırım.
Karagül seti diye bir setimiz var. Ve bir de Karagül tavamız var. Gökyüzü avcısı seti diye bir setimiz var. Bu da başlığı. Bu kadar. Bu neymiş? Bu da sezon 12'ninmiş. Aynı şekilde. 100 UP'di sanırım bunlar. İkisini bir seçebiliyorduk. O da 100 UP'di. Bu da 100 UP. Eski toprak maskesi. Yıl dönümüne özel Dacia. Bu bende var. Sevimli tavuk sırt çantası. Bu yok bizde maalesef ya. <laughs> Güzelmiş aslında. Yaban muhafızı seti. Bunlar var ya bu arada bende. Şu neymiş? Bu da sezon 9'un başlığı. Gözcü seti. Ve gözcü kafası. Evet, bu kadar. Bu arada bir şeylerimiz var. Ödüllerimiz var. Pembe ve mavi buggy'ymiş bu. Bunları nasıl alabiliriz? Burada sürekli bunu çevirmeniz lazım. Takas edilebiliyormuş son durakta. Bir set veriyor sanırım size. Sürekli çevirmeniz lazım o çarktan arkadaşlar. Bir tane gece dansçısı SLR'miz varmış bu şekilde. Harika yapmışlar bu arada bunu ya. Buggy'mizi gördük zaten. Başlıklarımız var. Eğer almak isteyenleriniz varsa başlıklarımız var. Burada. Tamam. Evet. Royal Pass'imizi aldık. Hemen setlerimize giyinelim isterseniz. Başlığı sanırım onu. Tamamdır. Bir de otomatik silahlarda AU'muz var. Hemen AU'da kuşanalım. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar Royal Pass'i almadan önce